Evet, zor durumdayız arkadaşlar, biliyorum. Ben de zorlanıyorum bazen. Ee, anlatmıştım videolarda. <clears throat> ee, şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. Ee, ümmetin gerçek Mehdisi olarak, kalan son Mehdi olarak tavsiye. Ee, şunu diyeyim, genelde dualarınızda şöyle yapın. Tek Tanrı hep şöyle bildirin. Ey tek Tanrı, ey Tanrımız, Rabbimiz ya da e, ümmeti Muhammed'e yardım et. E, Kur'an'da birleştir. E, Mehdi'mizi gördük, iman ettik, biat ettik. Neyse ne deniyor, Arapçası pek olmayacak Mehdi. <laughs> Tamam mı? Böyle deyin. Ee, e, Ümmeti Muhammed'e yardım et. Bizi Kur'an'da birleştir. Mehdi'mizle birleştir. Ee, e, sana inananlara karşı kalplerimize kin bırakma. Ee, bu duadır. <clears throat> Ayettir. Evet. Ee, kalplerimize kin bırakma. Ee, bunda nasıl ulaşacaksın? Haçlı ve Yahudi'yi dostlar edinmeyerek. Ha, haçı kırmıştır, Müslüman olmuştur. O zaman zaten senin kardeşindir. Evet. <coughs> Mesela işte İzak Rabin ee, kardeşinizdir. Şu anda rahmetli oldu gerçi ama İzak Rabin gibi olanlar kardeşinizdir. Evet. Evet. Ee, ha, bu duayı bitirelim. Evet. Ee, tek Tanrı, anne ya da baba olmayan, bazılarının şeytan sandığı ee, satanistler. Beni Lucifer diye bilenler, onlar, onlar şeytan sanıyor işte. <laughs> Neyse, anlattım gerçeği, öğrenecekler inşallah. Neyse. Ee, tek Tanrı'da buluşacaksınız. Ne diyeceksin? Dur. Şöyle yani bir toparlayayım, evet. Ey Rabbimiz, ey tek Tanrı. Bizi Kur'an'da birleştir. Ümmeti Muhammed'e yardımcı ol. Kur'an'da birleştir. Ümmeti İsa ve Musa'ya da gerçeği göster. Mehdi'miz de onlara uyar. Ee, gibi böyle dualar edin. Ee, birlik dileyin. Dünyada kaos. Çünkü şeytan dünyayı ele geçirmiş. Haçlıyı ayrı kandırmış, Yahudi'yi ayrı kandırmış, hükümdarlık kurdurmaya çalışıyor. Mehdiniz olarak ben de uyarıyorum. Videolarımda kitaplarınız eğri büğrü diyorum. Tevrat yıkılıp yeniden yazılmış diyorum. Ee, İncil'ler de aynı şekilde uydurma dolu, değiştirilemeyen olan Kur'an deyip çağırıyorum.
Ee, o anlamda haçı kırıp size gelenler de başınızın tacı edin. Tamam. Hoş geldin diyorum. Birlik kurun. Ee, Kur'an'da birleşin. Çünkü değiştirilemeyen tek kutsal kitap var şu anda. Kıymetini bilin. Kur'an-ı Kerim kitapların kralı diyebilirsin, evet. <laughs> Tamam. Nerede derim ha? <clears throat> Kitapların kralı. Evet. Kitapların kralında birleşin. Tamam mı insanlık? Yahudi, Hristiyan, Müslüman. İşte çözüm budur. Hı. Tamam, çok uzatmıyorum, sıkıcı olmayalım. Başka ilham olursa videolarda anlatırım. <coughs> Ama e, İsa e, benim, benim gibi davranın. Nasıl Ukrayna'da birbirini yiyorlar. Ben de oh öldürün lan birbirinizi. <laughs> Şeytanlık etmiyorum. Bak doğruyu söylüyorum onlar değil mi? Bunlar birbirini öldürüyor, iyi öldürsün bana falan demiyorum. Ne diyorum? İsa'ya da, çünkü İsa'nın da şövalyesiyim ya. Muhammed'in de şövalyesi ya da askeri gibiyim. Evet doğru. Aynı zamanda ispatı. Ee, onların da İsa'ya, Musa'ya, Muhammed'e yardımcı olacaksınız. Şimdi orada savaşıyorlar değil mi? Ne diyeceksin? Ee, Haçlı. Haçlı kini bilmiyor çoğu. Hatırlatacaksın. Bak Kur'an değiştirilemeyen bir kitap var. Bak Kur'an, Kur'an-ı Kerim diyorlar. Orada yazıyorsun düştüğünüz durumda. Kin lanetini anlat. Haçtaki kin lanetini. Böylelikle umulur ki daha çok Hristiyan kardeşimiz olur. Yani haç kırmış, de Müslüman olmuş. <coughs> Gerçeği görmüş. Gerçek İsa'nın gerçek şövalyesini de görmüş. Evet, İsa Musa yardımcı benim işte Mehdi. Muhammed'e de tabii dolayısıyla. Hem de ispatı. Evet, Muhammed'in anlattığı benim. İşte bu şekilde siz de Mehdi'ye yardımcı olun. Ee, ümmetleri uyarın, Yahudilere uyarın. Ee, Türkçe bilen Yahudiler de bilmeyenlere uyarsın. Sizin onların Moşa dediği Mehdi'dir. Yanıltılıyorlar. Hmm. Hristiyan'ın e, e, kötü niyetli olanın, kafir olanın benim, bana şeytan oldu demesi gibi bazıları yanlış yere uydurmuş olabilir. Halbuki ben İsa, İsa'nın toplumunu, Musa'nın toplumunu, Muhammed'in toplumunu Kur'an'da birleştirmeye çalışacak Mehdi'yim. Tamam mı? Yoksa birbirinizi yiyeceksiniz çünkü. Armageddon başlayacak. <clears throat> Yani birbirinize saldırıp her biriniz ayrı krallık kurmaya çalışacaksınız. İşte bunu önlemeye çalışan da benim Mehdi oluyor işte bana diyor ama sizin e, sizin tayfadan bazı uyanıklar ama beni Deccal diye anlatıp Müslümanın kafasını karıştırmışlar işte. İşim zor yani. Tek başımayım. Ee, uğraşıyorum. Tanıtmaya çalışıyorum kendime. Yani bir taraftan koronalarla falan uğraşıyoruz. <laughs> Harika.
Ne yapayım? Ben de etten kemikten biriyim. Süpermen değilim ki. Öyle olsam gideyim hepsini uçayım gideyim tekmeleyeyim. <laughs> Öyle değil. Maalesef. <coughs> Kurşun geçirmez değilim yani. <laughs> Anlıyor musun? <coughs> Neyse fantezi de güzel oluyor. <laughs> Öyleymiş gibi falan. Falan. Yani bu arada videolar yapıyorum evet. Değişik böyle fantezi, fantastik. <laughs> Yani Süpermenmişim ya da bir Hulk falanmışım gibi videolar yapıyorum. <laughs> Ben de Deccal'de büyüdüm ya. Yani insan biraz ego tatmini böyle hani hoşluklar yapabiliyorsun canım. Bu tek tane ortak koşmadıktan sonra. Yani onlar Tanrı'nın gücü. Sen de öyle öyle güçler meleklerinde falan olur. Ya Rabbin dilediği kullarda. Evet. Tek Tanrı var. Onu bileceğiz. Ve intikam alacak, onu da bileceğiz. Tehditten korkacağız. <clears throat> Olabildiğince kurallarına uymaya çalışacağız. Hangi kurallara? Kur'an'daki. Diğerleri çok dikkate alma. Çünkü oynanmış. Üzerinde oynanmış. Hadis kaynağı kirli, bunu bileceksin. Tamam mı Müslüman? Yani sen şimdi eğri yolda mısın, doğru yolda mı? Yani Kur'an'da birleşiyorsan doğrusu budur. Kur'an'da birleşebiliyorsan, ırkçılık yapmıyorsan, Türk ve Kürt gibi ırkçılık yapmıyorsan doğrusu budur işte. Ee, gökkuşağı gibi olabiliyor musun? Sen sarı, sen mesela sen Çinlisin, sarı oluyor benim kadarıyla. Sen Kızılderilisin deyip ayırmayıp sarı, kırmızı, işte dediğim zenci, siyah falan, ee, beyaz, başka ne diyeyim, ne bileyim, e, çeşitli renklerde gökkuşağı gibi olabiliyor musun? Sen yine de ona e, selamünaleyküm, aleykümselam kardeşim, sana da selam diyor ya da sana da selam kardeşim, hoş geldin falan diyebiliyor musun? Bağrına basabiliyor musun? İşte tam doğru yol bu. Ama sen o Kürt ona selam verme, o, o Türk o yok ona selam verme. Böyle ayrımcı duruma düştüysen eğri yol. Ama hı. Erdoğan bazen eğri yolda. Yani Biden ve Trump da öyle. <laughs> Biri biri Mesih sanıyor, öbürü de Musa'yı. <laughs> Ama tanıyamıyor. E, zamanla çözeceğiz arkadaşlar. Ben buradayım eğitimci olarak. Ee, belki çoğumuz tanıyamayacak hala. <laughs> İşte o yüzden diyorum benim tanımam iki bin yirmi beşi bulacak galiba. Öyle bir söylenti var. Ee, eğer doğru söylediyse diyeyim, şüphelendim biraz ama Engin Avcı evet ak tarafındanmış. O yüzden pek güvenemedim. Ee, biraz şüphelendim ama evet, temiz birine benziyordu ama nedir? Oyuna mı geldi acaba? Erdoğan'ı ben mi sandı? Neyse. Ama yok, benden de bahsediyordu. Allah Allah. Neyse biraz şüpheli ama yani iki bin yirmi beşte tanıyacağımı söylüyor. Bilmiyorum, yirmi beş gibi tanıyacakmışım. Eğer iki bin yirmi üç için ama Erdoğan'dan bahsetmiyor ki. Ha, bana mı bağlıyor Erdoğan'ı? Ha, beni kullanarak Erdoğan'ı mı kullanmaya çalıştı? Ha, bilmiyorum. E, ben de Bilmiyorum tabii, Erdoğan gerçekten de beni bekliyorsa bilmiyoruz. Beni mi etkiledi ya, bilmiyorum, kafam karıştı. Ya kim benden yanaysa Allah ona yardımcı olsun diyeyim o zaman. Ne diyeyim, ben de, beni de etkiliyorlar çünkü medya falan şurada burada. Kafam karışabilir bazen. Olabilir. <clears throat> Yani gerçekten benden yana olan. Yani beni bekleyen. Ee, o zaman yardım diyeyim ya. Gerçekten öyleyse bilmiyorum. Ama Erdoğan şu anda firavun tek gibi görünüyor. <laughs> Maalesef. Öyle görünüyor. Halk perişan durumda. Yolunu şaşırmış, ben firavun gibi görüyorum onu şu anda. Halkını ezen, kendine sarayla yapan bir firavun gibi olmuş gibi duruyor uzaktan. <coughs> Böyle yapmaması gerek. Ya vatandaşlık maaşı vereceksin hemşerim. Mehdi'ne itaat et. Vatandaşlık maaşı sen kim olursa olsun. Ee, Müslüman. Değil mi? Allah'a inanıyor, Atatürk'e inanıyor. Kur'an'ı kabul eden Müslüman. Hadisleri bırak, hadislerden hatta sen de bırak. Ya bırak derken şöyle, şüpheli bak yani, İncil'i okur gibi. Bak, tam güvenme. Çünkü orada benim Mehdi'ni Deccal diye anlatan da var. Ya doğru bilgi var ama eğrisi de var. Yani İncil gibi düşüneceksin. Anladın mı? O yüzden adam Kur'an'ı kabul ediyor mu? Asıl önemli o. Kur'an'ı kabul eden e, Müslüman mısın? Kur'an'ı kabul ettin mi dersin? Eyvallah. Allahu Ekber. O aylığı bağla. Müslümana aylık bağlanacak. Müslüman olmayana e, <clears throat> karıştırmıyorum, hayat çok zor gerçi. Normalde cizre alın falan diyordu galiba. Ee, tamam uygulayabiliyorsunuz ama yok, şartlar çok ağır. İnsanlar zor yaşıyor. Adam ölür ya. <laughs> Kimsenin canına kastetmeden. E, yine birlikte yaşayabilirsiniz. Ama e, Kur'an'a bak işte. Kur'an ne diyorsun yap. Olabildiğince şartlara göre bazen hafifleştir, bazen sertleştir. Kur'an'da bu. Kur'an'a bakacaksın. Kur'an'da birleşeceksiniz. Çünkü hadisler, hadis kaynağı maalesef kirli. Mesela Cübbeli kardeş <laughs> şey yapıyor. Hindular gibi möyle Moses'i bekliyor. <laughs> Metin burada tanıyamadı. <laughs> hmm. Hmm, neyse. E, komik çocuk ama izliyorum ben de arada güldürüyor. <laughs> Ama işte beni engelliyor kerata. Onun için kanmayın. Yani komedyen niyetini izlersin. Canım iyi çocuk, kötü bir niyeti yok. Ama yan, yanıltabilir. Onun için e, dini konularda bana güveneceksin. Hı. Çünkü aa, bekleyen biri seni yanıltabilir arkadaşım. <laughs> Uyarayım yani, çünkü gerçek Mehdi benim ben. <laughs> Müessesi dinlemene, beklemene gerek yok, Mehdi'm burada. Bediüzzaman anlattı Mehdi benim, evet. Son Mehdi görünüyorum, evet. Banadan önce çıkıp tanınamayan. Hı. Tamam mı? Evet. Ne diyeyim, Ümmet-i Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik deriz. Hmm. Amerika, Rusya değil, Trump ya da Biden'da değil, ben de birleşeceksiniz. Ben ne dersem onu yapacaksın. Muhammed'in anlattığı benim. Ezerim, dikkat et. <laughs> Yani o özel şaka yapıyorum. Yani espriyle anlatıyorum. E, filmleştiriyorum. Yani itaat etmezseniz tek tanrımızın gücü sonsuzdur. Sınırsızdır. İstediğini yapabilir, dikkat et. Tehdidinden kork. Ve birbirinize düşman olmayın. Kur'an'da birleşin. Tamam mı? <clears throat> Kur'an'da birleş, sakın yetimi ezme, dilenciyi de azarlama. Emirlere uy, Kur'an'da ne diyorsa Rabbin yapmaya çalış olabildiğince, yapamadığın zaman da özür dile. Yani bir sebepten başaramazsan. Tamam. İşte işin özü budur. Kur'an'da birlik. Evet. Yahudi, Yahudi, Yahudi de aynı şekilde birleşik. Tevrat'ı bir kenarda tutabilir. E, yanlış kısımlarını Kur'an'la eler. Çarpı koyar falan, şüpheli der, bir işaret koyar falan. Ve yine nostaljik bir şekilde bak vay Tevrat'ımız bak bu haldeymiş, bak doğru, doğru bilgi, bak doğru herhalde Kur'an'da da öyle diyor falan der. Bir kenarda böyle tutabilir. Yahudi vatandaşlarımız, ümmet içinde, ümmet-i Muhammed e, içine gelmiş, yani bize katılmış. Yahudiler de öyle yapabilir. Birinci kaynağı Kur'an yapacaksın, tamam mı sevgili ağam? <clears throat> Kur'an, Kur'an ne diyorsa o. Öncelik Kur'an'da olacak. Hı. Çünkü değiştirilemeyen o. Tamam mı sevgili ağam? Hristiyan, papaz. Kafa kafaya vereceğiz, bu kaosu çözeceğiz. Birinci kaynağı Kur'an yapacağız, değiştirilemeyen o çünkü. Böylelikle kurtulacağız. Ne birbirimize kıyacağız, ne de saçmalayacağız. İnsanlıkta, kardeşlikte birleşip, Kur'an'da birleşip huzur içinde yaşayacağız. Budur. Birbirimizi bombalamaya, öldürmeye, kafasını kolunu kesmeye gerek yok. Tamam mı? Sevgili Yahudi, Hristiyan, Müslüman kardeşlerim. Böyle yapacaksınız. Kur'an'da birleşeceksiniz. İşte Deccal Mehdi'ymiş değil mi? Hadisler kandırıyormuş değil mi? İşte Deccal dedi benim işte Mehdi. <laughs> Oyuna gelmeyin. Ben diye de sakın Deccallere kapılmayın. Kur'an'da birleştiriyor musun? O zaman doğru adamdır. Tamam mı? Süremiz oluyor. <clears throat> Mehdi benim, evet. Gerçek Mehdi. Kalan son Mehdi benim. Hı hı. Allah'a emanet olun. Ümmeti Muhammed, ümmeti İsa ve Musa'ya Kur'an'da birlikte diyelim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Süremiz oldu.